senCard Çift Pota Ligi'nde yarı final heyecanında günün son maçında noktaladık. otuz iki bit ve Ata Grubu arasında oynanan maçta Ata Grubu maçı kazanarak Türkiye Sigorta'nın finalde rakibi oldu. Bu maçı ve e, final eşleşmesini yorumcu arkadaşım Özer Çelik Süngü ile değerlendiriyor olacağız. Hoş geldin Özer, yeniden maçları tamamladık.
Hoş buldum. Hoş buldum Merve. Maçları tamamladık. İki güzel maç izledik. Bence kapanış yarı final mücadelesi çok daha da zevkli ve rekabetçi oldu Ata grubu ile otuz iki bit arasında. Ee, çok iyi bir finalin bizleri beklediğini düşünüyorum. Ata grubu da Türkiye Sigorta'da gerçekten e, tam formlarında olduklarında ve tam kadro olduklarında neredeyse eksiksiz takımlar olarak gözüktüler. Kısalarından çok iyi katkılar alabiliyorlar. Çok güvenilir uzunları var. Üçlük çizgisinin gerisinden iyi performans verebilen oyuncuları var ve genelde de kenardan katkı verebilen değerli oyuncuları var. Bu maça da baktığımızda geride bıraktığımız yarı final maçında Ata grubu ile otuz iki bit arasında bence en önemli farklardan birisi Ata grubu adına bench'ten gelen oyuncuların katkısı oldu. Ömer Batuhan Özbay ve Can Temir'in kenardan gelip or, e, yirmi beş sayı, hatta daha üzeri olması lazım. Son basketlerini saymamış olabilirim. En az yirmi beş sayı diyelim. yirmi beş sayılık bir katkı vermeleri kenardan gelip bence maçın seyri başlarken ama orada Ata grubunun on sıfırlık bir serisi oldu ve oradan sonra da bir daha aslında arkalarına bakmadılar. Maçın sonunda ufak bir gevşeme oldu ama ben onu biraz Ata grubunun maç içerisinde açtığı farka veriyorum. O farktan dolayı biraz daha oyun rahatladı ama e, ikinci çeyrekten sonra oyunu tamamen kontrolleri altına aldılar. Bench'ten çok iyi katkı getirdiler. Ömer Batuhan Özbay ve Can Temir skor katkısını verdi. E, Ömer Emre Kavcar bu anlamda E, rebound katkısı getirdi, sertliği getirdi. Semih Karabey'in oyuna girdiği dakikalarda çok iyi gözüktü. İlk beşteki oyuncuların zaten kalitesi çok iyiydi. Mehmet Hakan Engin yine kusursuza yakın bir maç oynadı ve Ata grubu bence bütün bunları yaparken de en değerli oyuncusu Emir Kotan'ın yüzde yüzünde olmadığı bir günde bunu başardı. yüzde yüzünde olmadığı bir yarı finalde bunu başardı. Bence bu da yine öne çıkması gereken kritik donelerden bir tanesi olacak onlar adına. Finalde Türkiye Sigorta ile karşılaşacakları zaman ama yüzde yüz bir Emir Kotan'ın ihtiyaçları var. O olmadan işleri çok zor olacaktır, onu söyleyebiliriz.
Gerçekten coşkusu ve nabzı yüksek bir final mücadelesi izleyeceğimizi düşünüyorum. Öne çıkarmak istediğin bir notun var mı son olarak?
Ee, Türkiye Sigorta'dan da çok az bahsedelim burada. T J K Kars'a rahat bir galibiyete gitti Türkiye Sigorta. Orada da Erhan Yetiş'ten elli iki sayılık canavar bir performans geldi. Efe Karaduman da çok aşağıda kalmadı. O da kırk sekiz sayı attı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikili domine etti T J K Kars'taki maçı ve T J K çok top kaybetti. Türkiye Sigorta'nın kadrosundaki kaliteyi biliyoruz. Zaten burada bütün kupalarda hem finalistler ya şampiyonlar ya finalist konumundalar. Ee, gerçekten çok dolu bir takımlar. Atletizm seviyeleri çok yüksek, fundamentalları çok yüksek. Kenardan çok disiplinliler, disiplinli bir basketbol oynuyorlar.
Böyle bir takıma karşı mücadele etmek istiyorsanız siz de en az onlar kadar disiplinli olmanız ve fiziksel mücadeleleri sağlayabilmeniz gerekiyor. Ata grubunun da mücadelesi e, bu olacak. O maçta da tabii ki Efe Karaduman'la Emir Kotan'ın eşleşmesi çok enteresan bir eşleşme olabilir. E, Mehmet Hakan Engin Türkiye Sigorta'nın uzunlarıyla, Ömer Taha Sertakar'la, Halil İbrahim Arı'yla, Göksu Furkan Güngör'le nasıl eşleşecek? Bence bu da yine e, çok kritik olacaktır ve bir yandan da Ata grubu adına bence bir diğer önemli konu e, üçlük yüzdesi. Yani bugün Eren Dokur'un şutlarının girmesi, Ömer Batuhan Özbay'ın ekstra şut katkısını vermesi oyunu onlar için inanılmaz fazla açtı. Yine buna ihtiyaç duyacaklardır.
Çok teşekkürler kıymetli yorumların için. Artık heyecanla final maçını bekliyor olacağız.
Evet, teşekkür ederim Merve.
Teşekkür ederim Özer. senCard Çift Pota Ligi'nde yarı final heyecanını ekranlarınıza sunduk. Önümüzdeki haftalarda final mücadelesiyle karşınızda olmaya devam edeceğiz.